Evet, herkese yeniden yeni bir Blok videosuyla merhaba diyorum. Bugün arkadaşımla birlikte oneblock oynuyoruz. Nether yapıyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Bu kim ya? Bir git ablam. Ablam bir git, bir git. Heh. Tamam. Tamam, şimdi şöyle çekeceğiz. Ve böyle de ya ablam bir çekil be. Tamam. Şimdi nasıl oldu? GG. Çok hızlı yazdım. Tamam şimdi. Burası sonra. Aga be, <laughs> çocuk düştü. Şimdi bu yukarıyı nasıl kapatacağız? Yani yeterli bloğumuz var mıdır onu bilmiyorum da belki şunu kapatabilir. Aynen, bunu kapatabiliriz. Ama bununla bir de oda yapacağım. Şimdi şöyle oda yapacağız. Böyle Nether'da da aynısı var. O işte. Şu cidden tabanı bunlarla kapatalım. Tamam. Böyle bir yer yaptım. Aga be, çıkıyormuş. Neyse ben de o zaman kendim devam ederim. Böyle birazcık koridorlu yapmaya çalışacağım. Aha da böyle. Eşyaları da sandığa koymuş. Aa, çıkmış zaten sanırım, aynen. Bu bug'da kaldı lan. Şöyle yapacağız o zaman. Aa yok. Şunları alalım. Aa, bu burada olacak, tamam. Şu anda iyi gidiyor gibi. Bu arada bu da inşallah yeter. Şurayı bunlar kapatacağım. Böyle yapacağız inşallah. Ama benim bir şimdi yukarı çıkmam lazım. Bir de sandık alacağım. Sandık almamız lazım. Bu partta nedir yapıyoruz? Okey. Gel bakalım abi. Tamam.
Ya kardeşim, işimiz gücümüz var bak. Oraya niye gidiyorum ki? Vermeyeceğim bir şey bak. Adam şey marketinden bir şey alabilir miyim diyor. Al gel hadi. Ne alacaksın? What do you want? Bir sene ben bununla bir alışveriş yapıp geri geleceğim. Tamam, geldim arkadaşlar. İki tane Hindistan cevizi istedi, verdim onlara da. 158 elmas, güzel. Oğlum ben aslında neden iki tanesini oraya koyuyorum ki? Bir saniye alayım bir. Bir şeye koyayım. Şunları buraya koyalım. Şimdi şunları da bir koymam lazım. Bir saniye. Arkadaşlar. Siz sadece gördünüz. Buradan gizli yerim var da gördüm sana. Görmedi, görmedi, görmedi. Burada arkadaşlar markete giden gizli yerim var. Markete girmemeleri için artık böyle bir yer, böyle bir şey yaptım. Bunu hemen koyalım. Tamam. Eski. Oğlum ben bu arada bir kitap yapmam lazım. Fiyatları hatırlayamıyorum artık. Yani o kadar şey var yani, 11 hatta 12 tane eşya var. Nasıl hepsini hatırlayayım? Artık bir kitap yapmam lazım. Yaparım. Hatta onu da bu bölümde yaparım ya. Neyse şimdi. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle geliyoruz. Bunu alıyoruz. İnşallah yeter. Hadi bakalım. Anam. 35. Neredeyse bitiyor. Benim yine çıkmam lazım şöyle. Tamam, yetecek yetecek. Net. Az kaldı ama işte yetti. Şimdi burayı kapatacağım. Ya of.
What? Neyse alırım onu. Zaten o kadar fazla var ki bundan. Aslında devamı da getirebilirim belki. Yani 3 kat yapar mıyım onu bilmem. Bakacağız. Arkadaşlar burada videolarımı beğeniyor musunuz? En son yüklediğim videoyu şu an çok kimse izlememiş. Ama yakında izlerler büyük ihtimal. Türkiye'de bence bir ilk 3000 kill. Bence iyi. Arkadaşlar hayat nasıl gidiyor? Arkadaşlar bu arada bugünler neden Ahmet'le video gelmiyor derseniz, yani büyük ihtimal demediniz neyse. <laughs> Şehir dışına çıkmış. Yani hala şu anda nerede hiçbir fikrim yok. Eğer Eskişehir'delerse onu arayacağım. Belki birlikte video çekeriz. Bilmiyorum. Bir şeyler yaparız belki. O ne oğlum, ne atıyor? Baya oraya blok atıyor şu anda. Ne yapıyor ki oğlum? Benim yeri niye gereksiz şeyler atıyorsun lan? <laughs> Şaka şaka. Şimdi aklımda olan şeyi yapacağım. Gel bakalım. Tabii ki şunlar da boşuna gitmesin bir zahmet, değil mi? Oo, bayağı şey oluyor ya. O zaman bak bir şurada olsun. Şurada da olsun. Dekorasyon. Bak bunlar altın şeyi gibi. Tamam, bir de şunu kıralım. Bir de şurada da bloğumuz kaldı. Eski okul attım. Ya oğlum hep aklıma o şarkı geliyor. Ben Fero. Ama çok iyi şarkı değil mi ya? Siz arkadaşlar Ben Fero şarkısını seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Bakalım sayımızı bilelim arkadaşlar. Ben vallahi çok severim. Favori şarkılarımdan, pardon. Arkadaşlar bu arada ben ne ara bu blokları aldım ve Plenty'ye geçtim derseniz, ben video dışı acayip fazla kastım. Şöyle diyeyim. Otomatik kasmayı o Pikachu'dan öğrendim ben. Şöyleymiş bak. T'ye basıyorsun. Kasarken ama bak şöyle T'ye basıyorsun. Sonra F7'ye basıyorsun. Öyle otomatik kalıyormuş. Ben de bunu yeni öğrendim. Ve öyle kastım. Şimdi bu kasarken ben ne yaptım? Telefondan Brawl Stars oynadım. Sürem vardı neyse ki. Bayağı bir Brawl Stars oynadım. Arada da bir sandıklara koydum. Dinlendim öyle.
İyi geçti yani benim için. Ama cidden şunu söyleyeyim, çok iyi kastım. En son gördüğünüz videoda Dungeon'daydı. Aga bak. Belki bundaydı, hatırlamıyorum. Bunu geçtim, buradayım daha ne yapayım yani. Ve 8, 7000'lerde falan blok kasmışımdır. Rahat kasmışımdır yani. Yok 7000 değil ya, abartmayayım. 7000 değil de işte. Bu arada yeni şeyi 14.000'de geçiyor. Sonrası 6000 ise yani buna geçtiğinde 14.000 olacak. 6000, 20.000. Bilmiyorum, bir şey olacak. Sanırım 30.000'de buna geçiyorduk, bilmiyorum. Şu anda oha 1 milyon 638 bin 80. Ay 880. Ve daha da artıyor şu anda. Şu anda kasıyor adam. Oha oğlum, ne yapıyorsun? I hate my life. Oha, FPS'im düştü. Bu ne oğlum? Bu nasıl? Oğlum mükemmel bir harita bu arada. Oğlum FPS düşüyor lan. Adam o kadar sağlam yapmış. İyi ya oğlum, bayağı kasıyor. Adam hala kasıyor. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bir de bunun şey seviye neydi? Şu anda sunucunun altıncısıyım. Şu an olanlardan. Bu 123 bin, 36 bin. Fark atmış. 30 bin, 11 bin. Yakınım bak şuna. Bakayım ben. Uf. He, burada kasılıyor. Adam 2230'larda kalan. Benim 3100. Ben kasmıyorum çünkü birazcık. Eski okul dedi adım Mehriban. <laughs> Neyse. Ben altın bloğu yapıp eklerim. Ama belki. Şimdi buraya ne yapacağım? Ben buraya end yapmayı düşüneceğim. Çünkü benim eski adamda da öyle bir şey vardı. Ben buraya end portalının girişini yapmıştım. Çok değişik durmuştu. O yüzden beğenmemiştim. Bu sefer yenisini yapmış olacağım. Bunu bir tık daha ilerletmek istedim. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar ben cidden sanırım Türkiye'nin en iyilerinden, yani ilk kaçtayımdır bilmiyorum. Yani Bedwars'ta Türkiye'de 3000 kill yapabilen var mı?
Yani cidden merak ediyorum. Yapabilen var mı? Yapabilen varsa yoruma yazsın. Siz kendi killlerinizi yazın arkadaşlar. Bakalım kaç killiniz var. Merak ettim valla. Yani benden fazla ise helal olsun. Azsa da canınız sağ olsun. <laughs> Ne alaka şimdi? <laughs> Neyse. Evet, bence ada iyi şu anda. Ve ben bunları genişlettim arkadaşlar. Genişlettim dediğim yani ben bahçe yapımı videosu yapacaktım ya arkadaşlar. O kayıt yok oldu. Ben onu atacakken bir anda gitti. Elektrikler kesildi. <laughs> O yüzden video gitti. Sonra ben bu ağaç farmlarını yapmıştım. Elma farmı, elma farmı. <clears throat> Onun dışında bunları bitirdim. Onları zaten videosunu çekmiştim ama atamamıştım. Bunlar var arkadaşlar ve pamuk farmı da yaptım. Siz de 120'ce gelerek benimle oynayabilirsiniz. Ve burada arkadaş tablom var. Buraya da bana iyi davranırsanız buraya da gelebilirsiniz. Arkadaş tablom. Neyse, o zaman bu bölümden bu kadar olsun. 13 dakika olmuş. Yani uzun video değil ama işte benim gigabyte az kalmış. Bir bakayım, 4.9 oğlum. Yer kalmadı ki ya. Rocket League'i yüklediğimden belki silme zorunda kalabilirim bu arada. Aga. Bir de ben kitaplık yapacağım. Ay kitaplık diyorum. Kütüphane yapacağım. Ama kütüphanenin bloğunu neyden yapsam? Ya en iyisi tahtadan yap geç işte. Onu nereye yapsam ki şimdi? Bir yer var mı güzel? Bu nedir yeri de mükemmel oldu bence. Güzel oldu valla. Bence ama bak. Şöyle bir yer yapacağım. 4 blok. 5, 6, 7. Buradan da 5 blok gideceğim. 1, 3, 4, 5. Mükemmel matematik. Yes, I got it. Ya bu çok mu küçük ya? 7 çarpı 7 yapacağım. 7 çarpı 7 49 eşittir. Nereden bileyim ben? Bir saniye, kırıp hemen koyacağım. Bir de buradan da odun toplayayım. Lazım olacak. Yani ilk önce üsttekileri sonra aşağıdakileri kıracağım herhalde.
Arkadaşlar 72 abone oldum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Cidden iyi oldu valla. Böyle desteklerinizi bekliyorum. Bakın arkadaşlar. Kendi arkadaşlarınıza ve akrabalarınıza bu kanalıma abone olmaları için ikna edin. Çünkü 100 abone için sizin destekleriniz lazım. Ve bana yardım etmeniz acayip önemli. Yani bana destek olan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani ben hiç böyle YouTuber olacağımı falan düşünmemiştim. Yani şimdi YouTuber da öyle hemen kanal açınca falan olmuyor. Ya çok da YouTuber gibi değilim aslında. Sadece kanalım var. YouTuber olması için sanırım 500 abone falan olması lazımdı. Bilmiyorum. Ama sanırım. Ve ben niye bu kapıyı yaptım? Ben şuradan beleş kapı alacağım işte. Şuradan cheddar kapısı alacağım. Ve bayağı bir odun harcamam gerekecek. Tahta ve kitap için. Bir de kitaplık. Of, iyice harcayacağım ben. Ben keşke bir tane alsaydım. Neyse koyarım sonra. Şimdi. Lan. Heh. Tamam, böyle koydum. Şimdi. Aklımda bir şey vardı. Onu yapacağım da. Şurayı da ekleyeceğim. Buraya ne yaparım hiçbir fikrim yok. Burayı harbi ne olsa ki? Yani. Yarım bloktan hiç yoktur ya bence. Aynen. Zaten kendim yaparım. Ama bak şu altı benim düşündüğüm bir şey vardı. Onun için şuradan güzel. Buradan güzel bir şey. Hadi bunu alayım. 10 tane kitap şeyi yapacağım. Ya bundan yapılıyordu. 10 tane. Tamam. Şimdi bu kalan bana şimdi 6 çarpı 10 çarpı 6 60 tane kitap lazım bir de. Kitap yani 180 odun ne? 180 odun lazım. Daha doğrusu şunları bir çevireyim ben de. Bir saniye. Lan bu kahverengiymiş ya. Buraya karıştırmışım ben yanlışlıkla ya. Kaçak yol.
Şöyle 109. Aa, 151 oldu. Şimdi bunların hepsini kitaba çevireceğim. Biraz daha eksik kalacak da neyse. Gör abi. <laughs> Sen çirkinsin. <laughs> Şöyle yapacaktım. Şunları alalım. Hatta şunları bir kaldır. Tamam mı? Sadece balta lazım. O balta da ne olur ne olmaz. Belki hatta kaldır ya. Böyle daha hızlı olacak. Biraz daha yapmak lazım. Şimdi kaç kitap kalmış oluyor ki? 3 tane buraya yetti. Tamam. Ya ben bir yapayım da boş ver. Şundan kullanacağız bir de. Bu kadar yeter mi acaba? Bakacağız. Şaka gibi ya. O da yani neyse. Ben niye şimdi buraya doğru koydum? Neden olmasın? Al. Al, görmüş oluruz. <laughs> 7 tane kitap. 7 tane kitap yani 21 odun. Benim 20 tane daha şey yapmam lazım. Tamam. Şimdi bunları şu kalanları sandığa koyabilirim. Anam. Tamam, koymuşum. Şunları alalım. Bunları şimdi alabiliriz. Yapacağım iş bitiyor neredeyse. O yüzden şu kalanları da koyacağım. Gereksiz olanları.
Kova da üzerinde dursun. Bunlar var işte. Kapı. Tamam. Bir saniye lan burada olduğunu yap. Evet. Şimdi 7 tane kitap ve artık bu da bitmiş olacak. Yukarısını da tamamlamak için odun yine gerekecek. Buradan. Ve böylelikle kütüphanem de bitmiş olacak. Evet. Bir de tavanı var artık. Aa, boşuna odun harcayasım gelmedi. <laughs> Tamam, bu da kütüphanemiz. Buraya kütüphane diye de yazacağım. Bir de bir yarım blok yapmam lazım. Ne kadar? Yine uzattık videoyu. <laughs> Neyse. Şu kalan son şeylerle de birlikte artık videoyu bitireceğim arkadaşlar. İyi bir video oldu bence. Tamam, bunları aldık. Gidelim hemen. Şuraya kütüphane yazacağım. Tamam. Artık buraya şey yapılmaz ya. Masa falan yapılmaz sanki. Artık böyle yani küçücük olsun. Ne yapıyorum ya? Boş ver. Aa, bir şey buldum. Onu yapacağım ben. Öyle de videoyu bitireceğim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Evden geldiği kadar iyi şeyler yapmaya çalıştım. Böyle olmadı ya.
Tamam. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bugün Nether ve kütüphane yaptık. Cidden güzel oldular. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın ve abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Desteğinize ihtiyacım var.